Günaydın, iyi haftalar herkese. Biraz genital beyazlatmadan bahsetmek istiyorum bugün. Kadın genital organında, dış dudaklarda, Venüs tepesinde veya kasık bölgesinde veya anüse yakın bölgelerde zaman içerisinde kararmalar, renk koyulaşmaları oluşabilir. Bu genel olarak lazer uygulaması, bazı e, deterjan ve çamaşır tahrişleri, ilaç kullanımı ve kişinin zaman içerisinde kendi dokusunun kararması sebebiyle de oluşabiliyor. Biz kliniğimizde genital beyazlatma için kimyasal peeling seti kullanıyoruz ve gerçekten çok etkili bir yöntem. Ardından devamında kullanmanız için üç aylık devam kremini veriyoruz sizlere. Tek seans uygulamayla yüzde seksen doksana varan oranda beyazlama sağlama imkanımız mevcut. Eğer yeterli olmazsa kırk gün geçtikten sonra ikinci bir uygulamayı yapabiliyoruz. İşlem gündelik yaşantınızı etkilemiyor. Kalkıp gündelik aktivitelerinize devam edebiliyorsunuz. Sadece bir takım önerilerimiz oluyor işlem sonrası su değdirmemek vesaire gibi. Sonuçları açısından hastalarımızın oldukça memnun olduğu bir uygulama.